iki yirmiden herkese merhaba. altı Mayıs Perşembe gün özeti şöyle. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker çektiği ikinci videoda eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ın oğlu A K P Elazığ Milletvekili Tolga Ağar'ı tecavüze uğradığını öne sürdükten sonra ölüsü bulunan bir kadınla ilişkilendirdi. Peker, Tolga Ağar'ın bir kız kardeşi var Kırgız ya da Kazak uyruklu, kızcağız jandarmaya gidiyor. Tolga Ağar bana tecavüz etti diye kız şikayet ediyor. Daha sonra kızı helikopterle aldırıyorlar. Kız ertesi gün ölü bulunuyor. Orada bir garipceğiz öldü. Herkes bunu biliyor, kimse sesini açmıyor diye konuştu. C H P Milletvekili Aykut Erdoğdu, Sabah grubunun ve A T V'nin kendisine şantaj yaptığını ileri sürmüştü. Bugün de Sabah gazetesi Erdoğdu'ya ait olduğunu iddia ettiği WhatsApp yazışmalarını yayınladı. Erdoğdu Twitter hesabından bu haberi paylaşarak A T V, Sabah ve A Haber benimle ilgili ilk defa doğru bir haber yaptılar. Çünkü ilk defa devlet eliyle evlerimize, telefonlarımıza, WhatsApp mesajlarımıza kadar takip ettiklerini açık ettiler diye yazdı. Halkların Demokratik Partisi Kadın Meclisi, İstanbul Sözleşmesi'nin imzaya açıldığı on bir Mayıs'ın yıl dönümüne ilişkin bir kampanya düzenleyecek. on bir Mayıs'ta bir dizi eylem ve etkinlik düzenlemeyi planlayan H D P Kadın Meclisi, Diyarbakır ve İstanbul'da yapılacak açıklamaların yanı sıra sosyal medyadan da sözleşmeye dair paylaşımlar yapacak. Tarkan'ın ardından sanatçı Sezen Aksu da Rize'nin İkizdere Vadisi'nde faaliyetine izin verilen taş ocağına karşı yöre halkının doğa talanı yapıldığı gerekçesiyle verdiği hukuki direnişe ve bölge nöbetine destek veren bir mesaj yayınladı. Aksu mesajında şu ifadeleri kullandı. Bu memleket bizim analarımızın, babalarımızın, çocuklarımızın memleketi. Bizim iktidarlara verdiğimiz geçici yetki, yaşam alanlarımız ve hayatlarımız elimizden alınsın diye değil. Halkınıza böyle davranmakta ısrar ederseniz yetkinizi aşmış ve meşruiyet zeminini kaybetmişsiniz demektir. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada Para Politikası Kurulu, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde on dokuz düzeyinde sabit tutulmasına karar vermiştir denildi. İyi günler.